Yıl bin dokuz yüz elli üç. Charlie Munger henüz yirmi dokuz yaşında. Kısa süre önce boşanmış, evini kaybetmiş. O zamanlar boşanmanın sosyal baskısı çok büyük. sekiz yaşındaki oğlu Teddy'ye lösemi teşhisi konmuş. Sağlık sigortası yok, Charlie tüm tıbbi bakımını üstleniyor. Her gün Teddy'yi hastanede ziyaret ediyor ve sonra sokaklarda ağlayarak yürüyor. Teddy dokuz yaşında öldü. Charlie meteliksizdi, boşanmıştı ve çocuğunu yeni kaybetmişti. Böyle bir durumda insanların çoğunluğu alkole, uyuşturucuya, hatta intihara yönelirdi. Charlie bunu asla yapmadı. elli iki yaşına geldiğinde başarısız bir ameliyat sonucu tek gözünü kaybetti. Tamamen kör olma riski de büyük oranda ortaya çıkmıştı. Charlie, eline geçen her kitabı okuyan takıntılı bir öğrenciydi. Kör olma ve artık okuyamama ihtimaliyle karşı karşıya kaldığında şunları söyledi. Artık Braille alfabesini öğrenme zamanım geldi. Zekasından daha etkileyici olan şey davranışları ve hayata karşı tutumu.